Hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraberiz. Yine hızlandıracağız bu videoda da. Şimdi dün itibariyle tartışmalar da vardı. İlk yarı itibariyle oyunu beğenmesek de ikinci yarı Trabzonspor hakikaten güzel bir oyun oynadı. Maçı kazanabilirdik. Elimizde fırsatlar vardı, değerlendiremedik. Biraz belki canlı yayında hakikaten bu sosyal medyada ortaya atılan meseleler beni biraz kızdırdı. Çünkü yani futbolcuyla hoca arasında bir problem var üzerinden Trabzonspor'un içerisinin tekrardan karıştırılması istediğim bir şey değil. Artık çok sıkıldık. 1 Aralık'ta zaten yeni yönetimimiz biliyorsunuz tek başına adaydı. Geldi, 5 aydır görev yapıyor. Öbür taraftan hocamız 2 aydır görev yapıyor. Daha kendisi herhangi bir futbolcu tercihi yapmadı. Elindeki futbolcularla bir şeyler yapmaya çalışıyor ki sonuçta aldı. Yani şu an geldiğimiz nokta bildiğim kadarıyla 47 puandayız ve daha önce 32 puandan 15 puan bu takıma kazandırdı Fatih Hoca. Hızlı bir şekilde. Zordur ki böyle durumlarda özellikle kulübün başına gelmek, hele ki Trabzonspor gibi bir camiada, çok sesli bir camiada. Fatih Hoca'yı ben bu noktada başarılı görüyorum. Eksiklikler derbi maçları olabilir. O derbi maçlarında da futbolcu kalitemizin nerelerde olduğunu biliyoruz zaten. Önümüzdeki sezon artık kamp, futbolcu transferleri derken Trabzonspor önümüzdeki sezona hazırlanacaktır. Bu noktada Sikan ve Fatih Tekke meselesini Mendy ve Avcı meselesiyle bağdaştırmıştık. Yani aynı mantıkta demiştik. Özellikle böyle ortayı karıştırmaya niyetli olanlar. Ben şu mantığı anlıyorum. Yani hocam elinde bir tane forvet vardı Sikan. İşte niye onu değerlendirmedin? Draguş'la başladın. Nwakaeme'yi forvete aldın. Hatta işte şey zanneden falan vardı. Sol tarafta Cihan'ın forvet olduğunu falan söyleyen falan vardı. Cihan forvet falan olmadı, oynamadı. Kanat oynadı. Nwakaeme forvet oynadı ki daha önce kaç kez forvet oynattığını hatırlıyorum yani. Benim bildiğim Abdullah Hoca döneminde bile forvet oynamıştı. Ayağı düzgün, ayağında top tutabilen, 9 numara oynayabilen bir futbolcu Nwakaeme. Niye efendim forvet oynadı, niye oynatıldı falan denebilecek bir adam değil Nwakaeme. Heykeli dikilmiş bir adam. Onu oynattı, Draguş'u oynattı. Son bölümlerde de Sikan'ı oynattı. Son 10 dakikada Sikan'ın eline fırsat da gelmişti. Evet, yani futbolcu atamayabilir. Bu özellikle ters manyeli yapmamın temel nedeni özellikle tersinden algı yaratmaya çalışanlara cevaptı. Sikan'ın da onu atması gerekirdi. Ha, atmadı. Tabii ki sahiplenmek lazım. Bizim futbolcumuz. Ama bizim futbolcumuzu ben böyle sahiplenirken birilerinin de Fatih Hoca'yı sahiplenmesi lazım. Fatih Hoca'yı sahiplenmeyip bir tane futbolcu üzerinden Fatih Tekke üzerine algı yaparak kulübün içerisinde yine bir hoca değişimi gibi algılara gidilmesi benim rahatsız olduğum bir şey. Eminim ki sağduyulu Trabzonspor taraftarları da bundan artık rahatsız olmaya başlamışlardır. Ya bu kadar sık hoca değişimi, bu kadar sık yönetim meselesi, artık sıkıldık. Kulübün belli bir borç durumu var. Ödemeler yapılıyor. Yani ben bu takımın şampiyonluktan sonra futbolcularına 5 ay ödeme yapamadığı, 8 futbolcunun mahkemeye verdiği dönemi hatırlıyorum. Onun öncesinde 2018'de ya kulübün kredi alamadığını hatırlıyorum ya. Ricalarla falan. O dönemlerde kimse başkanlığa falan, yönetime falan aday değildi. Zorla getiriliyordu işte, hadi idare et vesaire. Şöyle bir mantık yok. O gitsin, ondan sonra ilgili bir plan var mı sende? Taraftar olarak yok. Onu da ben mi düşüneceğim? Sen neyi düşünüyorsun? Ben sadece göndermeyi düşünüyorum. Ben sadece indirmeyi düşünüyorum. Böyle bir şey olur mu? Sonrasıyla ilgili bir plan var mı? Sonrasıyla ilgili Trabzonspor'un geleceği adına iyi şeyler olacağına dair bir program var mı? Şu başkan veya şu yönetim, şu hoca harika olur denecek bir durum var mı? 40 senede 50 hoca. Bunların hiçbir tanesinden mutlu olmayan bir taraftar grubu. Böyle bir durum varsa o zaman sorun kimdedir? Bana kalırsa taraftardadır. Öyle bakılır. Yani sen 50 tane adamdan bir tane beğenmiyorsan sorunu bana kalırsa aynanın karşısında sen çözmen lazım. Abdullah Hoca'yı beğenmez, şampiyon yapmış hoca. 3 tane kupa getirmiş hoca. Onu öyle böyle sosyal medya algılar falan gönderdiler. Orada da ne meselesi vardı? Mendy meselesi vardı. Mendy stoper oynar mı? Oynuyormuş demek ki. Oynadığı sıra Mendy değerine değer katan bir futbolcuydu. Orta saha oynaması gerekiyormuş diye bir algı yaptılar. Bu algının peşinden sürüklendi Trabzonspor taraftarı. Ne oldu şimdi orta sahada beğenilmiyor Mendy. O yüzden bu futbolcular üzerinden hocaların tartışılması bana kalırsa Trabzonspor'a zarar verir. Ben Trabzonspor'a zarar verilmemesini noktasında fikrimi beyan ediyorum. Ya kulüpçü davranıyoruz yani, nasıl davranmamız lazım? O gitsin, bu gelsin falan. Böyle mi davranmamız lazım yani? Bana kalırsa sağduyulu Trabzonspor taraftarları beni anlayacaktır. Mesele biraz bu yani. Onun dışında efendim yine algılar mevzuları falan işte dönüyor ya, böyle birdenbire başladı. Siz de dikkatinizi çekmiştir herhalde. Birden Ağaoğlu gündeme atıldı. Ben bunun hiç normal bir şey olduğunu düşünmüyorum. Birinin düğmeye bastığını düşünüyorum. Herhalde gözüne çarpmıştır herkesin. Bana da geliyor böyle yorumlar. Ya nereden çıktı bu Ağaoğlu meselesi falan, nereden türedi falan. Düğmeye basılmıştır yani. Düğmeye basılmazsa niye böyle birdenbire böyle herkes bu algının peşine gitsin? Trabzonspor'da bunlar oluyor. Geçmişte oldu. Bunları yakaladık ve size anlattık daha önce. Hep de söylediğimiz laflara gelindi malum. Ağaoğlu gündeme atılıyor. Daha önce niye sahip çıkmadınız? Ki o sahip çıkan, sana sahip çıkamadık diyen arkadaşlarım, ben sosyal medya gönderilerine baktım eski dönemde. İstifaya davet etmekten küfür, hakarete kadar, oraya kadar varan Ağaoğlu'na karşı tepkileri varmış bu arkadaşların. Ha burada nedir? Bugün böyle konuşuyorum, yarın şöyle konuşuyorum. Şimdi tutarlı olmayan, bugün böyle söyleyen, yarın farklı söyleyen adamın bugünkü fikrine ne diye itibar edelim? Bugün derse bir şey, onun peşine gitsek yarın onu değiştirecek zaten. Cayacak onunla. O yüzden her zaman bir konuşan adamın bilgisine, Yani gelecek adına fikirlerine neye göre bakarız? Tutarlı mı bu adam? Daha önce söylediği cümleler ileride çıkmış mı çıkmamış mı? Yoksa sürekli dönmüş mü? Özür mü diliyor? Öz eleştiri yapmak istiyorum diye yorumcular görmüştük değil mi? Niye öz eleştiri yapıyorsun? Daha önce medyada söylediklerin üzerinden kitleleri etkiledin, dönüştürdün, fikirlerini çeldin. Bu kadar insan aynı fikri savununca algılar değişti. Belli şeylerde adımlar atılmaya çalışıldı. Adımlar atıldı fakat ondan sonra ya orada yanlış yaptık. O zaman ya o fikrini üst tondan ortaya koyma, ya biraz daha bir sakin en azından söyle ya da hiç konuşma. Biraz bence bunlara böyle bakılması lazım. Başkanın özellikle bir röportajı vardı. Orada transfer dönemiyle ilgili ve Fatih Hoca ile ilgili de ifadeleri vardı. Tabii ki destek vereceği, arkasında duracağını söyledi. Net isimlerin alınacağından bahsetti. Videonun ben tamamını izledim. 4-5 tane transferden ve nokta atışı transferlerden bahsetti başkan. 2-3 ismin artık netleştiğini, diğer isimlerin üzerinde yoğunlaşıldığını söyledi. Hoca da özellikle basın toplantısında yine bu konuya değindi Fatih Hoca. Onu da takip etti. İnşallah net bölgelere, bir de orta saha ve savunma noktasında özellikle transfer çalışılmış. Onu da söyleyelim bölgesel olarak. Forvet konusuna girilmedi. Başkana Banza meselesi soruldu. O noktada herhangi bir şey söylemedi. Muhtemelen ayrılabilir yollar. Sosyal medyada dönen meselelere ben inanmıyorum. Çok güvendiğim şeyler değil. Ama genel hatlarıyla Banza olur olmaz onu göreceğiz ileride. Özellikle transferde ben bu sene kampa futbolcuların da yetiştirileceğine inanıyorum. Maddi olarak da kulüp daha rahat da sezon sonu zaten. Yani daha doğrusu sene sonunda kulübün borçlarının sıfırlanması gibi bir plan var. Daha önce bir plan yapmış da bu planları olmamış bir başkan ve yönetimde yok. Bankalar Birliği'nden çıkacağız dedi, çıktı. Devlete vergi borcu ödenecek dedi, ödenecek muhtemelen. Verdiği sözleri en azından ekonomik olarak tutan bir yönetimimiz, bir başkanımız var. Bana kalırsa o eski borç batağına kimsenin özlemi yoktur. Biraz genelde biz unuturuz böyle şeyleri. Daha sonra kulübe başkan olacak, yönetici bulamayacak duruma falan geldiğimiz zaman ah vah deriz. Hatta döner Ahmet Ağaoğlu ah biz sana sahip çıkamadık falan deriz. Zamanına vaktine göre farklı konuşanlar işten geçtikten sonra ahlar vahlar çıkar karşımıza. Kimse sorumluluk almaz. O yüzden biraz daha Trabzonspor taraftarının bu noktada sorumlu davranması gerektiğini düşünüyorum. Oyun olarak da gelişen bir oyunumuz var. Kötü bir oyunumuz falan yok. Futbolcuların özellikle kupadan sonra oyuna odaklanması zor bir iştir. Rakip Bodrumspor'du. Bodrumspor ligde kalmak istiyordu. Ciddi bir savaşı vardı. Belki bizim kupa isteğimizden daha zor bir süreç onların kümede kalıp kalmama süreci. Böyle bir maçta özellikle rakip hocanın geride ısrarla kalıp geçiş araması bizi biraz zorladı. Zaten hücum yönü eksik, futbolcularımız da eksik. Biliyorsunuz kalecimiz Salih vardı. Ona da artı bir parantez açalım. Hakikaten şansını çok iyi değerlendirdi dedi onun için.
Hakikaten çok iyi işler yaptı. Salih Malkoçoğlu kardeşimizi tebrik ediyorum. Özellikle bu gençlerden de yavaş yavaş inşallah faydalanırız. Salih özellikle şansını çok iyi değerlendirdi. Bodrum maçında birçok eksikle Trabzonspor bana kalırsa iyi de oyun oynadı. Kupa maçında zaten Bodrum'u gördük. Pek gol yemeyen bir takım Bodrumspor. Buna rağmen Trabzonspor'un ikinci yarı oyununu ben beğendiğimi ifade edeyim. Lig biterken artık bu okulun son günleri gibi olur. Hani çocuklar artık okula gitmek istemezler. Bir iddia falan bittikten sonra da futbolcuları özellikle bu noktada futbola, oyuna odaklamak öyle kolay iş değildir. Bana kalırsa ikinci yarı Trabzonspor futbolcuları bu noktada fena değildi. Maçı da kazanma fırsatımız vardı. Elde edemedik. Sikan meselesini zaten söylemiştim. Daha fazla derinine falan girmek istemiyorum. Onun dışında takımda biliyorsunuz bu Avrupa kupalarına gidip gidememek meselesi. Zaten Başakşehir epey bir arayı falan açmıştı. Trabzonspor 32 puanda iken Fatih Tekke görev aldı. Küme düşme hattının herhalde 1-2 takım üstünde falandık herhalde o zaman. O zaman 5.lik diye bir hayal falan yoktu. Birdenbire sonuçlar falan gelince, Fatih Tekke sonuç alınca, üst sıralara yakalayınca birden 5.lik diye bir hedef çıkıverdi önümüze. Daha önce benim bildiğim kadarıyla Şenol Hoca'nın böyle bir hedefi dahi yoktu. Yoktu böyle bir hedef yani. Kendi kendini zora soktu gibi bir şey oldu Fatih Tekke. O yüzden o noktada da bence hocaya haksızlık yapmamak lazım. Başkanın açıklamalarında yine Eren Elmalı soruldu. Performansının iyi olduğunu sordular. Eren Elmalı konusunda pişman mısınız veya bu noktada Eren gitmek istedi dedi başkan. Bu tür bir açıklama yaptı. Eren meselesini böyle kapatmak istiyorum. Eren gitmek istediyse Şenol Hoca'nın bu takımdan gitmek isteyen gidebilir cümlesini de hatırlatarak sonlandırmak istiyorum. Bu noktada futbolcuların transferlerinde hocaların etkisini de söylemek lazım. Belki de Sikan meselesinde efendim bu futbolcuyu Şenol Hoca getirdi, o yüzden sahip çıkalım. Fatih Tekke'ye sahip çıkmayalım meselesi. Çünkü daha önce hatırlayacaksınız 4 tane kadro dışı isim bıraktık. Bu isimleri belirleyen Şenol Hoca'ydı. Böyle bir talebi vardı. Draguş'u, Ozan'ı, bir isim daha Eren Elmalı'yı da kadro dışı bırakmak gibi niyetler falan vardı o zaman. Onlar olmamıştı. Burada bir tartışma meselesi falan çıkmıştı. Özellikle bu yeni yapılan transferlerin kötü olduğunu göstermek için illa kadro dışı kararı almak gibi bir tutum vardı herhalde o dönem. Ben anlıyorum yani bu kaos durumunu falan anlıyorum da bu Trabzonspor'a fayda sağlamıyor. Sadece kişilerin ben biliyorum o bilmiyor kavgasına yarıyor. Trabzonspor'a yaradığını ben düşünmüyorum. Trabzonspor'a yarayan meselelere de bence daha odaklı olmamız lazım ve şu an hem yönetimimiz hem hocamızın arkasında dimdik durmamız lazım. İkisi de genç, yaşıtta. İkisi Ertuğrul Doğan'ın başkanın açıklaması artık gençlerin önünü açmak lazım derken hem başkan hem hoca olarak da bir gençlerin önünü açmamız gerekiyor ki çok da genç sayılmazlar. 47 yaşında bildiğim kadarıyla ikisi de. O yüzden artık genç falan değiller yani, bayağı ihtiyarlar. Fatih Hoca'nın 60 yaşında emekliliği düşündüğü bir yerde geriye kalan bir 13 yılı falan var. 13 yıl.
13 yıl teknik direktörlük yapacak. Bu çok da hani genç olmadığını söyleyelim. Oyun organizasyon olarak da Fatih Hoca bu konuda hakim bir hoca. Onu da bize oyunlarıyla gösterdi. Yenildiğimiz maçlarda bile bunu gördük. Fenerbahçe maçının ilk yarısında gördük. Galatasaray'la ligde oynadığımız maçın yine ilk yarısında bunu gördük. Fakat sonuç olarak bu kadronun yeterli olmadığını, parça parça toplandığını, Avcı döneminde özellikle belli bir parça, ondan sonra ayrılan isimler derken maalesef durum buydu. Bir başka mesele daha var. Bu meseleyi de söylemem lazım. Yahu Barisic. Hatırlıyor musunuz Barisic'i? Süper Lig'de artık küme düştü Sivasspor. Sivasspor'la oynadığımız maçta 90 dakika oynamıştı. İlk maçta. Abdullah Hoca o zaman hocamızdı. 90 dakika oynayan Barisic, Şenol Hoca geldikten sonra kesik yemeye başladı. Öyle bir kesik yedi ki son bir dakikalarda oyuna atılıyordu. Yani adama küfür eder gibi davranıyordu bana kalırsa Şenol Hoca. Küfür eder gibi son bir dakika tam 4-5 kez oyuna attı. Grafiklerinde belki getiririm ekrana. İleride eğer bu mesele biraz daha kaşınırsa, daha önce getirmiştim. 4 kez 5 kez birer dakika. Toplamda 45 dakikayı geçirmedi Barisic Şenol Hoca'nın döneminde. Sonra ne oldu? Devre arasında Barisic'i, sol bekimizi gönderdik. Galatasaray kupa maçında bizim ihtiyacımız olan bölge neresiydi? Sol ayaklı stoper. Barisic bizim işimizi görmez miydi? Eren bizim işimizi görmez miydi? Görürdü. En azından savunmayı halleder, belki hücumda farklı bir opsiyon deneyebilir. Fakat ne yaptık? Sol beklerden uzaklaştırdık takım. Eren'in isteğidir ama bu noktada Eren'in istemesinden daha önce kadro dışı bırakılması gereken isimlerden birinin de Eren Elmalı olduğuna dair haberleri gün yüzüne getirmiştim, çıkarmıştım. Her isteyen gidebilir demişti Şenol Hoca. O yüzden futbolcunun bu noktada istekli olması, istekli olmaması, onunla da ilgili açıklamalar var da Eren meselesini artık çok fazla kaşımak istemiyorum. Orada hangi noktada ne söylediğim, bugün de Trabzonspor'un Eren noktasında nerede olduğu açık herhalde. Anlaşılmıştır. Şunu söylemem lazım. Barisic'te son bir dakikalara tepki vermeyen taraftar Şenol Hoca olduğu zaman, taraftardan kasıt bu sosyal medyadaki troll tipler, bot tipler. Hani birinin sadece anası olur, babası bilinmez, ona derler ya piç. Anası da babası da belli olmayanlara da herhalde bot deniyor internet aleminde, onu bilmiyorum yani. O düzeyi siz kıyaslayabilirsiniz. Kim belli değil, kilimcinin köroğlu, adı yok belli değil. Kim yönetiyor belli değil. Fakat algıyı yapıyor ve insanlar da bunların peşinden koşuyorlar. Fenerbahçe'nin, Ali Koç'un özellikle Trabzonspor üzerinde acaba algı yapmak için ortaya koyduğu hesaplar olabilir mi bunlar? Yani Trabzonspor gün yüzüne çıkmasın diye bu bot hesaplar üzerinden sürekli Avcı gitsin, o gitsin, bu gelsin, Avcı ile Mendy meselesi, öbür taraftan efendim Fatih Tekke ile Sikan meselesi, sürekli kaşıyan, Ertuğrul Doğan gitsin, şu gitsin, bu gelsin, sürekli bir kaşıma hali var. Yani Trabzonspor'u sosyal medya üzerinden bir rahat bırakmama durumu var. Bana kalırsa ben rakip olsaydım, eğer böyle bir niyetim olsaydı bu sosyal medyayı Trabzonspor Üzerine kullanırdım. Rahatlıkla Trabzonspor gün yüzü görmemesi için bu botları rahatlıkla kullanırdım yani. FETÖ'cü hesapları görüyoruz mesela. Bu arada onu da söyleyeyim. Bu FETÖ'cü hesapları, yani FETÖ artıkları var biliyorsunuz sosyal medyada çok. Sesi böyle gür çıkan. O sesler nasıl gür çıkıyorlar? Profillerini takip edenler veriyor onlara güç. Profilini hangi yayın organları, yayın organlarında çalışanlar, televizyonda konuşanlar, hangi muhabirler takip ediyorsa onların özellikle takip etmesi doğal olarak onların profillerini de bir anlamda güçlendiriyor. Hatırlayın, bir ara benim profillerimden insanlar çıkmıştı zayıflatmak adına. Bu da ona benziyor. Birileri bu profilleri güçlendiriyor. O güçlendirenler yarın öbür gün bu FETÖ artı hesapları kimler takip ediyor gündem yaptığım zaman o zaman açıklarlar kendilerini. Ne siyasi olarak aynı kafadalar ne Trabzonspor'un lehinde konuşuyorlar. O zaman kendileri açıklamak durumunda kalırlar. Arkadaş ben bu profili şu yüzden takip ediyorum falan derler o zaman. Sen niye FETÖ hesabını falan takip ediyorsun diye yarın öbür gün insanlar sorar onu gündem yaptığım zaman. Mevzu biraz böyle.